Sayfasında doksan birinci ayeti kerime. Bu da yanlış açılmış. Ne diyor? Şeytan içki ve kumar yoluyla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi diyor. Bu yanlış açılanı. Bir daha okuyayım. Şeytan içki ve kumar yoluyla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık bundan vazgeçtiniz değil mi diyor. Bunu bu şekilde bu ayeti açan kişi Allah-u Teala'yı aklımız ve kapasitemiz, hafızamız, hafızalamız bizi onu kavrayamayacağımız bir durumda olmasına rağmen Allah-u Teala'yı kendi kavramı içerisine sokuyor ve sanki benim sana anlattığım gibi yahut insanlara anlattığım gibi, ey insanlar bak Allah'ın böyle emri böyledir, işittiniz değil mi dediğim gibi. Hayret bir şey ya. Buradaki yanlışlığa bak. Oradaki kelam şöyle. Ben doğrusunu okuyorum şimdi. Şeytan içki ve kumar yoluyla ancak aranızda düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'a inanmaktan ve namaza alıkoymaktan ister. Artık bunlardan vazgeçiniz diyor. Vazgeçiniz. Kesin emir bu. Kesin emir. Bunu çeviriyor böyle. Allah-u Teala'yı kendi aklı nispetine sokuyor. Vazgeçtiniz değil mi? Bilmiyor Allah vazgeçenini de soruyor. Vazgeçtiniz değil mi? Vazgeçmedim. Mesela. E şimdi, halbuki kesin bir emir var. Yaratan alemlerin sahibi bu. Ne diyor? Artık bunlardan vazgeçiniz. Emir kesin. Ha geçmedin mi? Cezam var. Vazgeçtiniz değil mi? E bana biraz daha müsaade et, sonra vazgeçerim. <laughs> Manalar değişir. Değişir. Kesin emir bunlar. Evet.